Hatırlarsanız geçen derste söyledik. En küçük alken dedik. 2 karbonlu, en küçük alken 2 karbonlu. Neydi onun adı?
Etilen.
Etilen. 2 karbonu yapalım geri. Hidrojenlerini de iade edelim. Bunun adı etandan eten dedik. Kimse eten kullanmaz. Herkes etilen der dedik. Kapalı formülü C2H4'tür. Çünkü CnH2n'e uyar. Bu bir alken, alkenin en küçük üyesi. Peki biraz analiz edelim bunu. Burada acaba karbon atomları kaç bağ yapıyor? Kaç bağ yapıyor demeyeyim. Hangi hibritleşmeyi yapıyor? Çocuklar gördüğünüz gibi bir doğrultusu, iki doğrultusu ve üç doğrultusu var. Üç doğrultusu olduğuna göre bu karbon atomu sp2 hibritleşmesi yapar. Bu karbon atomu için doğrultu sayıyorum. 1, 2, 3 tane de bunun doğrultusu var. O zaman bu karbon atomu da sp2 hibritleşmesi yapar. Çift bağ yapan karbon atomları, çift bağ yapan karbon atomları sp2 hibritleşmesi yapar. Peki, şeyde nasıldı? Alkanlarda nasıldı? Bütün karbonlar ne hibritleşmesi yapıyordu? Hangi hibritleşmeyi yapıyordu? sp3 yapıyordu. Peki, 3 tane doğrultuda bağınız varsa o bağlar birbirinden maksimum uzağa kaçabilmek için kaç dereceyle yerleşirler acaba Enes? Şu bağ açısı kaç derece olmalı?
120 miydi?
Evet, 120 derece ve oluşturdukları şekli de hatırlayalım. Bu geometrinin adı neydi? Aynı düzlemdeydi bunlar. Ne diyorduk bunlara?
Düzlem üçgen.
Evet, düzlem üçgen yaratıyordu. Şekil olarak düzlem üçgen şeklini oluşturuyordu. O zaman demek ki en küçük üyemiz etilen C2H4. Oradaki iki karbon ikisi de sp2 hibritleşmesi yapıyor. Acaba karbon sayım 3 olursa ne olur? Karbon sayım 3 olursa çocuklar, bir de onu deneyelim. 3 karbonlu alkeni nasıl yapacağım? 3 tane karbonu öncelikle yan yana bir bağlayalım. Sonra diyelim ki senin alken olabilmen için mutlaka molekülün bir yerinde çift bağ olması gerekir. Peki çift bağı nereye koyayım? Şöyle bir yazayım 1, 2, 3 diye. Hangisinin arasına yazayım? Fark eder mi? Yaren nereye yazayım? Fark eder mi?
Fark etmez hocam.
Burada fark etmez çünkü çocuklar çift bağı nereye koyarsam koyayım çift bağ uçta olacak. Böyle de yapabilirim. Böyle de yapabilirim. Bununla bu aynı şey. Çünkü burada da buradan numaralandırmak zorundayım. O zaman demek ki propeni yazarken başka da bir alternatifim yok. Bu şekilde sıralamalıyım. Şimdi hidrojenlerini tamamlıyorum. 2 tane bağını yaptı H2. 1, 2, 3 bağını yaptı bir hidrojen. Bir bağını yaptı H3. Peki böyle olduğu zaman sana sorar karbon atomlarının hibrit türü nedir der. Birincisiyle başlıyorum. Bunun hibrit türünü kapalı iken görebiliyor muyuz? Doğrultu sayamıyorsunuz ya, görebiliyor muyuz? Acaba bu hangi hibritleşmeyi yapar? Lale Ser hangi hibritleşmeyi yapar?
sp2 mi?
sp2. Peki parmağını 4 yap. 4 tane parmak aç. Açtın mı?
Açtım.
Peki. Pi bağı için birini at.
Tamam.
Kaç doğrultusu var?
3.
O zaman 3 doğrultusu varsa bunun hibrit türü sp2'dir. Aynı işlemi ikinci için yap. 4 parmak açın. Pi bağı için birini atın çünkü o aynı doğrultudadır. Pi bağı doğrultudan sayılmaz. Kaç kaldı?
sp2 gene.
Evet, sp2. Peki sonuncuyu çalışalım. Bunun için 4 parmağını aç. Pi bağı var mı?
Yok.
O zaman bu hangi hibriti yapar?
sp3.
Evet, demek ki çocuklar alkenlerin bütün karbonları sp2 hibritleşmesi yapmaz. Hangi karbonlarının sp2 hibritleşmesi yapması beklenir Yaren?
Pi bağı içerenlerin.
Çift bağ yapan karbon atomları sp2 hibritleşmesi, diğerleri sp3 hibritleşmesi yapar. Peki bunun kapalı formülünü araştıralım. 1, 2, 3 karbonlu C3. Toplam 6 hidrojeni var. Çünkü CnH2n'e uyar. Çünkü bu bir alken. İsmini okurken 3 karbonlu alkanın adı neydi? Bu arkadaşın adı propandı. Propandan ana atalım. Ana atarsak yerine ne getireceğiz? N2 getireceğiz. Dolayısıyla bu arkadaşın adı propendir. Burada çift bağın yerini söylemiyorum. Çünkü sağa da koysam uçta oluyor, sola da koysam uçta oluyor. O nedenle çift bağın yerini söylememe gerek yok. Demek ki 3 karbonlu alkenin adı da propenmiş. Karbon atomlarının hibrit türü de bu şekilde bulunabilir. Kapalıyken de böyle bulabilirsiniz. Peki propeni anladıysanız şimdi 4 karbonluya geçeceğim. Çünkü orada farklı bir şey anlatmam gerekiyor. Bir de 4 karbonluya bakalım diye böyle yaptım.
4 tane karbonu ucuca bağladım. Mustafa burada çift bağ koyacağım ki alken olsun. Çift bağı nereye koyacağım fark eder mi? Fark etmez mi?
Yani farklı bileşikler oluşur ama fark etmez yani gene alken ismi olur.
Ay alken olsun diye demiyorum da çift bağın yeri burada propen gibi fark etmez. İstediğin yere koy mu? Hocam koyarsan farklı bileşikler oluşur mu?
Farklı bileşikler oluşur hocam.
Evet, aynen.
Eğer ortaya 2 ve 3 arasında koyarsan farklı bir bileşik, 1 ve 2 veya 3 ve 4 arasında koyarsan farklı bir bileşik.
Evet. Evet. Çocuklar uçlara koyabiliriz. Yani 1 ile ve 4'ün olduğu yere koyabiliriz. Şöyle olur. Veya ortadaki karbon atomlarının arasına koyabiliriz. Bu iki bileşik birbiriyle aynı değildir. Çünkü burada çift bağların yeri farklıdır. Hidrojenlerini tamamlıyorum. 2 bağ yaptı H2. 3 bağ yaptı H. 2 bağ yaptı H2. Tek bağ yaptı H3. Aynı işlemi bunun için yaparsam tek bağ yaptı H3, 3 bağ yaptı H, H, H3. Şimdi bu arkadaşın kapalı formülü C4H8'dir. Bu arkadaşın adına büten diyeceğim. 4 karbonlu ama alken olduğu için ana attım büten dedim. Bunun da gene kapalı formülü C4H8'dir. Bunun da adı bütendir. Ama bunlar hocam aynı değil. Kapalı formülleri aynı ama açık yapı formülleri birbirinden farklı. O zaman isimlerinin de farklı olması gerekiyor. İsim verirken çocuklar, bakın etilende çift bağın yerini belirtmedim çünkü başka çarem yok. Propende çift bağın yerini söylemedim çünkü başka çarem yok. Nereye koyarsan koy, onun adı propen. Ama burada fark ediyor. Fark ediyor. Burayı da numaralandırayım 1, 2, 3, 4 diye. Çocuklar çift bağ kimle kim arasında? 1 ve 2 arasında. Küçük olan bunun başına yazılır. Bir büten demek 1 ve 2 numaralı karbonlar arasında çift bağ var demek. Burada çift bağ 2 ve 3 arasında küçük olan yazılır. 2 büten demek 2 ile 3 arasında çift bağ var demek. Bu ikisinin kapalı formülleri aynı ancak açık yapı formülleri farklı olduğu için bunlar birbirini yapı izomeridir. Acaba yapıda Muhammed ne izomerliğine girer sence? Dallanma zinciri olabilir mi? İkisi de 4 zincirli.
Olamaz.
Olamaz. Peki fonksiyonel grup olabilir mi? Aynı aileden, ikisi de alken.
O da olamaz.
Ne olur o zaman? Neyin yeri farklı?
Çift bağın.
O zaman bunlar birbirinin ne izomeridir oğlum?
Geometrik miydi?
Hayır, ne izomeridir? Çift bağın konumu farklı. Konum izomeridir. Anladın mı?
Anlaştık mı Muhammed?
Anlaştık hocam.
Peki. Demek ki çocuklar etilende çift bağın yerini belirtmeme gerek yok. Propende belirtmeme gerek yok ama bütenden itibaren çift bağın kaç numaralı karbonlar arasında olduğunu küçük numaralı karbonun numarasıyla başına yazmak zorundayım. O zaman demek ki büten dediğinde bir büten de olabilir, iki büten de olabilir. Hangisi ise işlemimi ona göre yapacağım. Bir de 5 karbonluya bakalım. 5 karbonlu alken acaba C5H10 için durum nedir? Bir de onu inceleyelim. Şimdi 5 karbonlu C5H10 olmalı. Çünkü genel formülü CnH2n'e uygun olmalı. 5 tane karbonu ucuca yazdım. Numara da vereyim. 1, 2, 3, 4, 5. Peki burada çift bağı nereye koyduğum fark eder mi? Evet fark eder. Uçlara koyabilirim. 1 ile 2 ya da 4 ile 5 arasına. 4 ile 5 arasına koyarsam artık onların numarası 1 ve 2 olur. Uçlara koyabilirim. Peki başka ne yapabilirim? Bir de şuraya koyabilirim. 2 ile 3. Hocam bu tarafa koysak numarayı bu sefer bu taraftan vereceğiniz için gene 2 ve 3'e denk gelir. Dolayısıyla hidrojenlerini de tamamlayalım. H, H2, H2, H3. H3, H, H, H2, H3. O zaman bunun adı penten ama nasıl penten yazacağım başına? Lale sen ne yazacağım başına yavrum?
Bir penten.
Evet, çünkü 1 ve 2 arasında küçük numarayı yazıyoruz. Yaren bu alttakinin adı ne yavrum?
Bağ 2-3 arasında küçük olanı vereceğiz. 2 penten.
Evet, 2 pentenle 1 penten. Mustafa bunlar birbirinin nesidir oğlum? Yapıda konum izomeridir. Peki, şimdi bir de hibrit türlerini görmenizi istiyorum. Muhammed Enes, birinci karbon atomunun hibrit türü nedir?
sp2.
Peki ikincisinin?
sp2.
Peki üçüncüsünün?
sp3.
Evet, devam et.
sp3.
Peki.
O da sp3.
Evet. Peki aynı işlemi burada da yapalım. Söyle.
sp3. sp2. sp2. sp3.
sp3.
Evet. Teşekkür ederim. Çocuklar demek ki alkenler iki karbonlu etilenle başlıyor. Sonra propen var. Onlara da çift bağın yerini söylememize gerek yok. Ama bütenden itibaren mutlaka çift bağın yerini küçük numarayla ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Onlar da birbirinin konum izomeri oluyor. Bakalım ne diyor bu arkadaş? Pi bağı içerdikleri için doymamış hidrokarbonlardır. Yapılarında en az çift bağdan dolayı bir tane pi bağı içerirler. Pi bağı yapan karbon atomları sp2 hibritleşmesi yapar. Senin diyor alkeni tanıman için grupta mutlaka karbon çift bağ karbonu görmen lazım. Bunun alken olmasını sağlayan grup budur diyor. Bu olmazsa o zaman alken olmaz diyor. Alkanlar gibi bunlar da hidrokarbon olduğu için tamamı apolar moleküllerdir. Apolar oldukları için polar olan suda çözünmez ancak apolar yapılı olan çözücüler de iyi çözünürler. Bunlarda da London kuvvetleri esas olduğu için karbon sayısı arttıkça yani MA arttıkça erime ve kaynama noktası gibi fiziksel kuvvetleri de artar. Aynı karbon sayılı açık zincirli alkenlerle sikloalkanlar birbirinin yapıda farklı ailelere mensup oldukları için fonksiyonel grup nesidir? İzomeridir. Peki aşağıya bir örnek vermiş. 1, 2, 3, 4 karbonlu bir büten, 1, 2, 3, 4 karbonlu 2 ile 3 arasında iki büteni vermiş. Evet, bunlar birbirinin konum izomeridir ama yapıda konum izomeri. Burada sikloalkanı vermiş. Sikloalkan ailesinden bu. 4 karbonlu C4H8. Bunu vermiş. 1, 2, 3 karbonlu sikloalkan bağlı grubu var. Peki bunun adı da gene sikloalkan. Aynı aileden bunlar da birbirinin nesi çocuklar? Dallanma zincir izomeri. Hepsinin kapalı formülü aynı, gördüğünüz gibi alkenlerle sikloalkanlar farklı aileye mensup oldukları için fonksiyonel grup izomeri. Burada 3 tane izomerliğin üçünü de görebiliyoruz. 1 ve 2 kendi aralarında konum izomeri, 2 ile 3 kendi aralarında fonksiyonel grup izomeri, 3 ve 4 de kendi aralarında aynı ailedenler ama zincir sayıları farklı olduğu için dallanma zincir izomeridir. Peki, alkenlerin çocuklar isimlendirilmesi alkanlardan çok da farklı değil. Alkanları isimlendirirken IUPAC isimlendirme, IUPAC yerine size ne de diyebilir? Sistematik isimlendirme de diyebilir. Sistematik isimlendirmelerini yaparken bazı kurallarımız vardı. O kuralların ana kısmını öğrendik. Alkenlerde bir iki tane farklı bir şey söyleyeceğim. Çünkü işin içine çift bağ girdi. Çocuklar bunlarda en önemli şey bunların alken olmasını sağlayan çift bağı yapan karbon atomlarıdır. Burada da gene en uzun karbon zincirini seçeceğim. Ancak o karbon zinciri mutlaka şunu içermeli. Bu iki karbon atomunu da ne yapmalı? İçermeli. Eğer zincirde bunları almıyorsan yanlış zinciri seçiyorsun demektir. Yıldız koyduğum bu iki karbon atomunu da mutlaka zincirin içinde ne yapmalısınız? Yazmalısınız. Peki bakalım bir örnek verelim, nasıl olacak? Burada en uzun karbon zincirini seçin desem nasıl seçersiniz? Lale sen nasıl seçersin yavrum?
Düz olan 7 karbonluyu seçerim.
Böyle mi seçerim diyorsun? Peki arkadaşınızla muhalefet etmek isteyen var mı ya da evet doğru söylüyor.
Evet.
Ben de öyle seçerim.
Hocam aşağıya doğru bağı da almamız gerekiyordu.
Yaren söyle. Bir ben çift bağ yapan karbon atomlarını yıldızla koyayım. Lale Ser senin seçtiğinde iki yıldızlı karbonda var mı yoksa sadece biri mi var?
Biri var.
O zaman doğru mu senin zincirin?
Yok, hiçbiri. Hayır, yanlış seçerim. Ama daha uzun olduğu seçmemiz gerekmiyor mu?
Evet. Daha uzun olması alkanlar için evet, çünkü hepsi sigma bağı yapıyordu ama burada benim için en önemli şey yıldızlı olan karbonlar mutlaka ana zincirimde ne yapmalı? Bulunmalı. O yüzden burada ana zincir, bu yanlış, bilerek yaptım, bu doğrusu. Öncelikle alkenlerde en uzun karbon zinciri seçilirken çift bağ yapan kaç tane karbon atomu varsa onların hepsi ana zincirin içinde bulunmak zorunda. Seni kandırmak için yukarıdaki gibi isimlendirir. Sakın o hataya düşmeyin. Anlaştık mı? Bakın bunu böyle yaptık. Bir tanecik bağlı grubu var. O bir tanecik bağlı grubun numarası, adı, sonra da bu alkenin ismini söyleyeceğiz. Bu kural çok önemli. Çift bağ yapan karbon atomlarının her ikisi de mutlaka ana zincirin içinde bulunmak zorunda. Evet, doğruyla yanlışı anladıysanız bakalım nedir? Çift bağı içeren en uzun karbon zinciri seçilir. Çift bağ ne alsın? Bakın bağlı grup değil, küçük no'yu alsın. Çünkü benim için bu çok önemli. Bu arkadaş küçük numarayı, bu arkadaşı yapan karbon atomları küçük numarayı alsın. Bakın bağlı gruplar küçük numarayı alsın demiyorum. Niye? Alkanlarda karbonların birbirine üstünlüğü yoktu çocuklar.
Hepsi tek bağ yapıyordu. O nedenle hangisinin kaç numarayı alsından ziyade bağlı gruplara göre numara veriyordu. Burada ise çift bağ yapan karbonlar bu adamın alken olmasını sağlıyor. O nedenle çift bağı yapan karbon atomları zincirde en küçük numarayı alacak şekilde ne yapacağız? Numaralandıracağız. Sonra o numaralara göre varsa bağlı grupların yerini söyleyeceğiz. Mesela bu dümdüz olduğu için bunun ana zinciri bu şekilde ve şu iki karbon atomu en küçük numarayı alsın diye bu taraftan da numaralandırır. Yukarıdan numaralandırırsa 3 ve 4 arasında çift bağ var. Aşağıdaki gibi numaralandırırsa 2 ve 3'te çift bağ var. Ben küçük olanı doğru olarak kabul ettim. Bu yanlış numaralandırma. O nedenle bu adamın adı 2 penten bileşiği. Hiçbir şey yazmıyorum önüne çünkü bağlı grubu yok. Geldik buraya. Şu ikisine yıldız koyayım. Bunları içeren en uzun karbon zinciri seçilir. Seçtim. Sonra bu yıldız koyduklarım en küçük numarayı alsın diye sağdan 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırdım. Bu adamın adı 2 penten bileşiği. 2 pentene bağlı bir şeyler var mı? Evet var. 4, 4, dimetil, 2 tane metil bağlı 2 penten olarak bu adamın adı isimlendirilir. Yukarıda anlamadığınız bir şey var mı? Aşağıda da vermiş. Aşağıdakileri de gene uçtan numaralandırmış. Bir bakın birincinin adını bir kontrol edin. İkinciyi ben çalışacağım. Peki. Burada gördüğünüz gibi çocuklar iki yerde çift var. Çift bağ var. O yüzden bu bir alkadiendir. Alkadiende çocuklar gene bu 4 karbonu zincire almak zorundayım. Zincire aldım. Zincire aldığım zaman acaba bu adamın yaptığı gibi bu şekilde numaralandırmak mı doğru yoksa bu taraftan mı numara? Çünkü ikisi de uçta olduğu için fark etmiyor. Çift bağ ikisinde de küçük numarayı alıyor. Şöyle numaralandırsam, buraya 1 desem, 2 desem, 3 desem, 4 desem, 5 desem böyle de olur mu acaba? Yaren böyle de olur mu?
Hocam herhalde bu sefer bağlı gruplara göre hareket edeceğiz.
Evet. Madem çift bağın yerinde herhangi bir değişiklik yok, niye bağlı gruplarda küçük numarayı alsın istemiyorsun? O zaman demek ki benim yaptığım yanlış, alttaki gibi olmak zorunda. O zaman bir söyleyelim. 3'te kim var? 3'te metil var söylemiş. 2'de klor var söylemiş. Bakın diyor ki 1 ve 2 arasında var. Bir de diyor 4 ile 5 arasında var. Penta iki yerde çift bağ olduğu için penta. Penta demesinin nedeni ana zincirim beşli, iki yerde de çift bağım var diyor. Diyen demek iki yerde çift bağ var.
1 demek 1 ile 2 arasında var. 4 demek 4 ile 5 arasında var demek. Bu isimlendirme anlaşıldı mı? O zaman çift bağ numarası küçük olacak.
Anlaşıldı.
Mümkünse bağlı gruplarda küçük numarayı alacak. Evet. İsimlendirme yapalım diyor. Muhammed senle başlayalım. İlk bileşiğin ismine bir bak oğlum. Kaç karbonlu Muhammed? Dümdüz vermiş.
3 karbonlu.
Peki 3 karbonlu alkanın adı propandı. Buna ne dersin?
Propen.
Peki numara verecek misin bir propen diye?
Gerek yok.
Gerek yok. İki taraftan da uçtu. Evet, bunun adı propen ya da propilen de der, şaşırmayın. Peki Mustafa mikrofonun açık mı?
Açık hocam.
Peki Mustafa B'yi nasıl isimlendiririz? Toplam 4 karbonlu alkanın adı bütandı.
Büten.
Peki burada çift bağ yerini söyleyecek misin?
Evet, söyleyeceğiz hocam.
Evet söyle.
Bir büten.
Bir büten güzel. Laleser C'yi sen yap yavrum. Bu da 4 karbonlu.
2 büten.
Aferin. 2 büten. Evet Yaren bana Denizli'de yardım et.
Hocam 5 karbonlu penten olacak. İsmi de 2 penten.
Aferin. 1, 2, 3. 2 ile 3 arasında küçüğü söylüyorduk. 2 penten. Peki Muhammed en uzun karbon zincirini seçelim Edirne'de.
3 karbonlu. Pi bağını içeren.
Peki. Aferin. 3 karbonlu ama hocam çift bağ yapan karbonları içer. Yukarıya doğru gidemem. Mutlaka sağa doğru geleceğim. Peki nereden numaralandırmamı istersin? Soldan sağdan fark eder mi?
Sağda. Eder.
Çok fark eder. Çift bağ küçük numarayı alsın diye böyle yaptım. Hadi bağlı grubun yerini söyle önce.
2 metil.
Evet. 2 metil. 3 karbonlu alken.
1 propen.
1 demiyorduk. Propende gerek yok dedik. 2 metil propen.
Heh, pardon.
Peki güzel. Lale senle devam edelim F'de. F'de böyle mi geleyim? Bak buradaki karbon var, böyle mi geleyim?
Hayır, pi bağını almak zorundayız. O yüzden düz gideceğiz.
Evet. Yukarıdan gelemem. Alkan olsaydı yukarıdan gelirdim ama burada çift bağ benim için. Öncelikli böyle geldim. Soldan mı numaralandırayım, sağdan mı numaralandırayım?
Soldan.
Soldan numaralandırdım. 1 dedim, 2 dedim, 3, 4, 5, 6. Hadi yardım et bana isminde.
2 etan.
Etil.
5 metil.
2, 2 etil, 5 metil. Evet.
Ha, pardon.
Toplam 6 karbonlu.
1 heksen.
Bravo. 1 heksen. Çünkü 1 ile 2 arasında çift bağ var. Peki. Yaren bana Giresun'da yardım et yavrum.
Hocam dümdüz orta kısmı alacağız.
Evet, dümdüz orta kısmı aldım senin için. Numaralandırmaya nereden başlayayım? Bak buradan başlarsam iki bağlı grup 2'ye gelir.
Ama öncelik burada şey çift bağ. O nedenle soldan sağ.
Evet, öncelik çift bağ, o nedenle buraya 1 dedik, 2 dedik, 3 dedik, 4 dedik, 5 dedik. Evet, şimdi bana söyle, bağlı grupları söyle önce.
Şimdi şey 2 klor 4 4 dimetil penten.
Kaç penten?
Bir penten.
Bir penteni mutlaka ne yapıyoruz? 1 ve 2 arasında olduğunu belirtiyoruz. Peki Mustafa, H'de bana yardım et. 4 karbon.
Hocam numaralandırmaya herhangi bir yerden başlayabiliriz çünkü iki ucunda da pi bağı var.
Evet, aynen.
Biz gene soldan başlayalım. Başka bağlı bir grup yok zincir dışında.
Evet.
Bu yüzden pi bağlarının en küçük karbonlarını söyleriz. 1, 3. Büdiyen mi, büt diyen mi?
Büta dedik. Bütan gibi söyledik ama N'yi kullanmadan iki tane çift bağ olduğu için bak şey olsaydı büten derdik, A'yı da atardık.
Büt diyen.
Ama burada birbirine benzetebilmek için A kalıyor. A'nı atmıyoruz da N'yi atıyoruz sadece. Bütadien diyoruz. Peki Muhammed Enes burada da bana yardım et oğlum.
Hocam pi bağlarının olduğu 4 karbonlu zinciri seçeriz.
Seçtim. Peki Muhammed, ikisi de uçta ya çift bağların. Numaralandırmaya soldan mı sağdan mı başlayayım fark eder mi?
Hocam soldan başlasak bağlı gruba daha küçük gelir.
Bravo.
Pi bağlarında numarası fark etmez.
Evet, pi bağında fark etmiyor ama bağlı grup böylelikle daha küçük numarayı alıyor. Evet, söyle.
2 metil 1 1 3 bütadien.
Evet. Aferin. 1, 3, buta diyen. Gördüğünüz gibi isimlendirmeleri de. Peki bunu da ben yapayım. 4 tane karbonu seçtim. Çift bağ 2 tane. Burada numaralandırma hep 2 ve 3'e gelecek ama 2, 2 mi alsın? Lütfen brom alsın. Alfabetik önceliğe baktım. O yüzden mutlaka bunu soldan numaralandırıyorum. Soldan numaralandırırsam 2'ye brom. Yerim yok, alt alta yazacağım. 3'e metil. 1, 3 büta diyen derim. Peki burada da gene iki yerde çift bağ var. Mutlaka çift bağları aldım zincirime. Burada mutlaka uçta olduğu için bu bir numarayı alacak. 2, 3, 4, 5. Bağlı grubum var. 3'te metil var. Penten olacak. 1 ve 3'te var. 1, 3 penta diyen.
Lütfen anlamadığınız yer varsa sorun. Ve sonuncusu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbon. Hepsi de üçlü bağ, 3 tane çift bağ var. Hepsini aldım. Numaralandırmaya küçükten başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunun da ismi 2'de ve 6'da dimetil. 1 ve 2 arasında 1 de var. 3 ve 4 arasında 3'ü yazdım. 5 ile 6 arasında 5. Toplam 7 karbonlu hepta trien. Trieni unutmayacağım. Evet çocuklar, bugünkü konumuz bu kadar. İsimlendirmeyi bitirdik sizde. Bir dahaki derste devam edelim. Geldiğimiz yere kadar soru çözebilirsiniz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz yavrum.